Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte CAFELAND oynuyoruz. Ve oyunumuz indiriliyor. Açılacak şimdi. Yalnız şu en solda kadının saçları çok güzel. Çok tatlı bir kadın o. Aşağıdaki şeyleri de okuyabilirsiniz arkadaşlar. Aşağıda mesaj gibi şeyler yazıyor. Evet. Oynayalım arkadaşlar. Burada ne yapacağız? Evet, buraya basıyormuşuz. Pişir diyoruz galiba. Pişir diyormuşuz bunda. Buradan da böyle yapıyormuşuz. Ay, yanlışa bastık. Bunu da böyle yapıyoruz. Şimdi bunları da böyle yapıyormuşuz. Ballı krep pişir. Pişirelim arkadaşlar. Hemen pişiyor. Temizledik burayı da. Bunu da böyle alıyormuşuz. Ve salam sandviç de var. Daha neler neler var. Ben şimdi burada da salamlı sandviç pişireceğim. Bu arada. Evet, burayı da böyle yapıyormuşuz. Şimdi ben bu oyunu tam çözemedim ama anlamaya çalışıyorum.
Bir tane daha ballı krep pişirecek.
Evet, pişirelim bunu da arkadaşlar. Şimdi biz bunları ne yapacağız? Müşterilere mi vereceğiz? Ha tamam, bu daha varmış. Bunda daha var arkadaşlar.
Abla.
Bu oldu. Hem satış şu an kullanılmaz. Evet, bunu da böyle yaptık. Şimdi bunları burayı temizliyoruz. Ha, bu yana da götürülüyor. Güzelmiş arkadaşlar.
Oo, parana bak. Zenginiz arkadaşlar. Yok ya, bence bunu yapma. Bu o kadar güzel değil.
Alacağım.
Evet arkadaşlar güzel oldu. Bu arada acayip çok paramız var arkadaşlar. Bayağı hoşuma gitti benim bu kadar param olması. Bu bence burada iyiydi. Evet bu burada iyiydi. Burada ne var? Aa, mobilya. Bu güzel değil arkadaşlar. Depo. Bu da güzel değil. Yer ve duvar alacağım. Yer olarak hayır arkadaşlar yanlış aldık. Bunu almayacağım. Yer olarak arkadaşlar bakıyorum zaten çoğunluk kilitli. Bal kabağı yer. Şimdi bunu her yere yapacağım. Aa, sadece bu kadar mı oluyor? Sadece bu kadar oluyor arkadaşlar. Bir tane daha bal kabağı yer almam gerekiyormuş. Şimdi ben burada bakıyorum nasıl karlı çıkabilirim. Ama karlı çıkamıyoruz arkadaşlar. Hep aynısı. Bunu böyle yaptık. Bir tane daha bal kabağı yeri.
Paran azalıyor.
Evet arkadaşlar bu arada param azalıyor.
Ama yeri hala çok var.
Evet burayı da yaptık. Şimdi bunu buraya koyacağım arkadaşlar. Böyle de oluyor mu? Evet oluyor. Alalım. Arkadaşlar para azalıyor ama hiç sorun etmiyorum. Çünkü çok fazla paramız var. O yüzden benim için sorun yok. Evet. Şimdi bir tane daha alırsam. Evet. Oldu arkadaşlar. Çok da şirin oldu. Duvarları değiştirecektim. Ama şimdi buralara bir bakalım. Boş tezgah yok. Temizleyelim arkadaşlar. Bu neymiş? Ha, böyle bir şeymiş arkadaşlar. Bakıyorum müşteri var mı buralarda? Ha, buralarda kilitli daha arkadaşlar. Buralar açılacakmış. Bu video çok fazla beğeni gelirse yenisini yapacağım arkadaşlar. Ama gelmezse yapmayacağım. Genişletemiyorum. Tamam olsun.
Bir tane daha alacaksın yer.
Şimdi burada arkadaşlar yer alacağım bir tane daha. Bal kabağı olarak.
Evet, satın aldık arkadaşlar. Bunu da buraya koyalım. Böyle kocaman bir alanımız oldu. Ben duvar da evet, duvar da almak istiyorum.
Bence duvar da al.
Bu neymiş?
Kapı al, kapı.
Bunlar pencere.
Yok, kapılar yok.
Aa, bu duvar bu arkadaşlar.
Bence duvar şu.
Gün batımı alalım aynen arkadaşlar.
Ama çok pahalıymış bu duvar.
Bu ne ya?
Nasıl sence?
Hayır, çok güzel de. Arkadaşlar bunun da duvarları şey oluyor sürekli. Yani baksanıza, keşke böyle duvar olsa hemen. Evet, tamam. Şimdi bakıyorum. Burada pencere, bu kapı. Kapılar daha açılmamış herhalde. Eğlence. Dekorasyon var arkadaşlar burada. Bu ne? Ha, bu masanın yerini falan değiştirebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar ben o zaman buraya bir masa alayım. Bunlar ne? Bir şeyler bir şeyler. Ben buraya masa almak istiyorum arkadaşlar. Burada bir tane kahverengi masa var zaten. Ben piknik masası alacağım. Buraya koyacağım piknik masamı. Ve sandalye alacağım. Buraya bunu almak istiyorum arkadaşlar. Evet. Bir tane daha sandalye. Bu da buraya. Ve bu da buraya. Arkadaşlar çok güzel oldu. Gerçekten. Bu neymiş arkadaşlar? Ha, dükkanına yeni bir eğlence satın al. Bu böyle eğlence satın almamızı istiyor. Aldık arkadaşlar eğlence ama almadın diyor hala. Satabiliyor muyuz? Güzel ama ben satmayacağım şimdi. Wow arkadaşlar burada bayağı şey var. Bu ne? Bunlar da satın alınmıyor arkadaşlar. Burada pislik olmuş yerde temizleyelim. Kafamı büyütmek istiyorum yine. Genişletemiyorum ama arkadaşlar. Genişletebilsem. Buraya arkadaşlar ballı krep yapacağım. Sos. Sos yapalım arkadaşlar. Artık tadı nasıl güzel olacak bilmiyorum.
Tadı ne kadar güzel olur hiçbir fikrim yok. Ya müşteriler niye mutsuzsunuz? Müşteriler hep mutsuz arkadaşlar. Bakın burada mutsuz biri var. Niye mutsuzsunuz? Alın işte. Ne yaptıklarını anlamadım ben şu an. Bunlar ne yapıyor arkadaşlar? Şu köşedekiler gördünüz mü? Şunlar ne yapıyor ben anlamadım. Heh, şimdi gittiler. Aha para. Aha. Aha, kafeye yeni bir isim var arkadaşlar. Kafeye ismimizi Sargam koymak istiyorum. Ekşi sakız. Sargam kafe koyalım bence. Olmadı. Böyle olur arkadaşlar. Ve evet tamam. Sargam kafe yaptık arkadaşlar. Bunun ismi yine yapılabiliyor bence. Şef tarzını değiştir. Aa, şefler var burada. Ben şefimi kız yapmak istiyorum ve bakıyorum. Kız bir şef olsun. Şu en baştakilerden kız bir şef var. Ya da yok ya, şef erkek olsun ve bence bu şef çok güzel olur. Bunun tarzını da değiştirmek istiyorum ben bu çocuğun. Çocuk var bir tane burada. Teşekkürler. Aa, kasiyer. Arkadaşlar o nasıl kasiyer tarzını değiştireceğiz? Bir dakika. Bu ne? Ha, tezgah. Tezgah yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde olsun diyeceğim ama bu satılmıyor mu? Ben bunu satmak istiyorum. Satılmıyor. O yüzden mecburen yeni bir tezgah alacağız arkadaşlar. O yüzden ben direkt bunu alayım. Çünkü diğeri çirkin oluyor. Çirkin oluyor böyle. Aha.
Kutumuzsuz. Ya, ha, yeni şey mi istiyorsunuz? Onu mu yani? Tam yeni şey istiyorlar arkadaşlar. Bunu genişletmek istiyorum. Yerim yok. Arkadaşlar bunların yerlerini biraz değiştirmek istiyorum. Bir saniye, bu kola şeyi bir burada dursun. Hatta bu burada dursun arkadaşlar. Bu güzel. Bunun yeri. Kola şeyini de alalım. Şu köşeye koyacağım arkadaşlar. Bu çiçeğin yerine koyacağım kola şeyini. Bu çiçek burada olsa güzel. Evet. Şimdi hatta ben buraya şey de alayım arkadaşlar. Ocak. Bayağı güzel ocaklar var burada. Arkadaşlar burada çok güzel ocaklar varmış. Ben bunları alamıyorum gerçi. Bu olsun o zaman arkadaşlar. Yeterli para yok. Tamam. O zaman şimdilik bir şey almayalım arkadaşlar. Ben bu kasiyer şeyini değiştirmek istiyorum. Kasiyeri değiştirmek istiyorum ama nasıl değiştireceğim? Bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi buradan kasiyerin değişimine bakacağım. Sosyal destek, topluluk, mesaj. Olmuyor burada arkadaşlar. Kasiyer sen böyle kalma. Şimdi bu böyle arkadaşlar. Bunlar tamam. Bu ne acaba? Buzdolabı sabiti yok. Buzdolabı. Buzdolabı beleş miydi ya? Beleşse iyiydi. Beleşse sorun yok. Tamam. Buzdolabı bedavaymış. Bu ne? Ya arkadaşlar ben burada garsonu nasıl değiştireceğim bilmiyorum. Ha bu ne? Yemek servisi.
Müşteri niye gelmiyor hiç arkadaşlar? Hiç müşteri gelmiyor. Aa, böyle şey mi oluyordu? Hemen sat diye bir şey oluyormuş arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hiç müşteri gelmiyor kafemize. O yüzden bence bir dahaki videomuzda buluşalım. Tabi severseniz bir daha yine bu videoyu yaparım. Sevmezseniz de yapmam. Kafem kapalıymış ondan. Ama olsun arkadaşlar, bunun açılmasına daha var. O yüzden videoyu bitirelim burada. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Ve videoya like atın. Hepinize bay bay.